Ak Parti ve milletvekilliğinden istifa eden Ahmet Eşref Fakıbaba, İYİ Parti grup toplantısında rozetini takarak resmen İYİ Parti'ye geçti. Fakıbaba'nın rozetini İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener taktı.
AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Ahmet Eşref Fakıbaba, partisinden ve milletvekilliğinden istifa ettiğini Twitter hesabından yaptığı açıklama ile duyurmuştu. Bu kararın ardından Fakıbaba İYİ Parti'ye geçeceğini aktarmıştı.
Başhekimliği, gerekse iki dönem yaptığı belediye başkanlığı.
Şanlıurfalı siyasetçi bugün yapılan İYİ Parti Genel Kurulu'na katıldı. Genel Kurulda İYİ Parti Genel Başkanı tarafından Fakıbaba'ya İYİ Parti rozeti takıldı.
Efendim bu tarafa doğru bakabilir
Fakıbaba bu şekilde resmen İYİ Parti üyesi oldu.
Milletvekillerimiz, teşkilatımızın yönetici ve üyeleri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle böylesine coşkulu, heyecanlı, davası vatan ve millet sevdası olan sizlerle beraber, sizlerle beraber olmaktan ve aranızda bulunmaktan büyük bir büyük Sayın Genel Başkanım, saygıdeğer divan üyeleri, milletvekillerimiz, teşkilatımızın yönetici ve üyeleri, değerli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle böylesine coşkulu, heyecanlı, davası vatan ve millet sevdası olan sizlerle beraber, sizlerle beraber olmaktan.